Boom chicka boom chicka boom chick chick. Boom chicka boom chicka boom chick. Boom chicka boom chicka boom chick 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 chick. Boom chicka boom.
Evet. İstavrit avına gidiyoruz. İnceden inceden de kar atıyor. Hafiften. İnceden inceden de kar atıyor. Recep abi inceden inceden de kar atıyor ha.
Arkasında malzeme var Metin abi.
Ben Murat abinin oraya geçiyorum.
Tamam. Termosa dikkat edin de.
Tamam. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ali hoş geldin. Sana şarj kablosu vereyim, tak şarj.
Ne haber Murat abi?
İyilik, senden ne haber? Nasıl geçti haftan?
Sağ olasın. Hamdolsun, çok şükür.
Şarj.
Evet. Sahile doğru gidiyoruz. Çengelköy'deyiz. İstikamet yerimiz belli. Meramıza doğru gidiyoruz. Evet. Kuleli'den geçiyoruz. Kuleli sakin. Biraz araba var. Evet. Özen Börek'teyiz yine. Sabah kahvaltımızı yapacağız.
Aleyküm hayırlı işler.
Recep abi dışarı oturalım diyor. İçeride de yer var ha.
Vallahi ben dışarıda oturdum. Hoş geldiniz. Az su vere iki dilim kenara.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Nasılsınız? Teşekkürler. Her zamankinden olsun bizimkisi yine. Evet.
Kenar olmayacak kenar.
Ya şu böreklerin güzelliğine bak ya. Metin abi, afiyet olsun.
Sağ ol Aziz'im.
Recep abi sana da afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Biz içerideyiz. Tabii siz dışarıda oturun.
Size de afiyet olsun.
Oh, şu tezgaha bak ya, ne kadar güzel ya. Değil mi Metin abi?
Harika, nimetler çok güzel.
Evet. Harika ya. Gel de yeme ya. Hayırlı işler, elinize sağlık. Börek her zamanki gibi güzeldi. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Anadolu Hisarı. Sağ olasın. Burası da Hisar Taksi. Müsaade istedik. Çekebilirsin abi dedi. Sağ olsunlar. Sabah sabah yer bulmak çok zor oluyor. Değil mi Murat abi?
Aynen öyle.
Evet, meramıza geldik. Bu öndekiler Metin abi mi?
Hı, galiba şansı.
Allah Allah.
Vallahi hiç takip etmedik ha.
He, Metin abiler de yanaştı. Evet, meramıza geldik. Şimdi yerleşiyoruz. Hazırlıklarımızı yapacağız. Sonra alırız. Rast gelsin. Evet, hava eksi bir, soğuk. Sahil boş. Biz hazırlıklarımızı yapıyoruz. Birazdan bir on on beş dakikaya sürmez.
Hem de yapmışım oradan sağlam.
Atışlarımız başlar. Murat abi de geldi arabadan.
Abi getirsen bile yedeği olurdu ha en azından.
Dedim, çakma tahta yapacaksın ya. O harika olacak.
Evet. Murat abi suyunu çekiyor.
Ya bunlar dedik ya.
Murat abi parçayı değiştirmiş. <clears throat> Siyah bir daha sağlam bir parça eklemiş. Oltanın durması için. Evet, Recep abi kurşun arkası atıyor. Gönderdi ileriye. Araba vapurumuz da hareket etmiş. İstikametine doğru ilerliyor. Recep abi geldik. Hava soğuk. Eksilerde. Kurşun arkasına deniyorsun.
Evet. İnşallah çıkar.
İnşallah çıkar. Hadi Recep abi rast gelsin.
Teşekkürler. Herkese rast gelsin.
Recep abi kurşun arkasına at çek yapmaya devam ediyor. Üçüncü, dördüncü atışını yaptı. Hiçbir şey yok.
O boş poşet var ya, çayı içine koyup da ağzını büzüyorsun, ondan alacağım.
Recep abi termos getirdi.
Karar verdim.
Aa, on numara olmuş ha. Devamlı Recep abiler çayın tadını çıkartıyor. Balık yok ama muhabbet var. Biz yine de geldik. Hafta sonu. Meramızı boş bırakmadık. Gerçekten ciddi anlamda soğuk var.
Ben masumum yani.
Evet, Çakalburnu'na doğru
Yok. Sen kırdın. Herkes şahit.
yürüyüş yapıyoruz.
Yürüyüş yapıyor. Çayla beraber yürüyüş yapıyor.
Evet, ellerinde çay. <laughs> Yürüyüş yapıyorlar.
Evet, bek bekleriz.
<laughs>
Evet.
Çaylı yürüyüş bu. Şimdi adamın birisi var.
Evet, bir ilki yaşıyoruz. Metin abi çayı göreyim. Afiyet şeker olsun.
Bize de buyurun bekleriz.
Evet, Recep abi de gösteriyor. Bizim çayımız özel çay, öyle her yerde yok. Hobidaşlar az. Balık yok.
Şurada ne yapıyor?
Evet, Çakalburnu da bomboş.
Kenan abi de bende var ya biraz.
Kimsecikler yok.
Ama ondan işte bir pisliği şöyle ıslak şey abimle mesela kayıyor.
Kayıyor.
Şunda vıcı vıcı kayıyor.
Yürümeye devam.
Yaşlandığımız
Evet, çayları bitti. Yürürken çay içtiler ya, böyle bir şey yok. <laughs> İlkleri yaşıyoruz. Evet, daha öteye gitmemeye karar verdik. Geri dönüyoruz. Ters gelmiş.
Benim dediğim çıktı. Sırtına takıldı.
Ters gelmiş.
Ulan diyorum.
Recep.
Abi. Ben de var ya.
Evet abi, boş köstekleri sayayım bir.
Evet. Recep abi giderek yapacağını yaptı. İstavritleri
Ben masaya bırakıyorum.
Bu adam bizim kamışı kırdı. Biz mesleği bıraktık.
istavritleri tuttu. Üç tane geldi. Murat abi de seviniyor.
Sevinmez miyim ya?
<laughs> Kar da bir yandan yağıyor inceden inceden.
Adam gelip kamışı kırdı. Ben diyor muyum bırakacağım mesleği diye.
Ya Sayın Ali de geçen gün abi diyor dört tane var diyor, dört tane çıkıyor. Beş tane var diyor, beş çıkıyor. Fotoğrafını mı çekiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Olabilir. Bunlar güzel.
Evet beyler, çay molası verdiniz galiba.
Evet.
Balıktasınız.
Balıktayız ama pek balık yok bugün.
Yok mu bugün?
Evet, bugün seyrek.
Seyrek ama iri birkaç tane aldık ya.
Balık şu an e, açıkta yalnız. Yani ileri atarsanız tutarsınız.
Son atışımda yarı yoldayken çok sağlam vurdu. Üç tane iri geldi.
Heh. Üç tane iri geldi değil mi? Hava da biraz keskin soğuk.
Evet.
Çayla içiniz ısınıyor. Birazdan devam edeceksiniz herhalde.
Aynen. Devam devam.
Kanalımıza da abonesiniz Balık Çobanı.
Aboneyiz.
Aboneyiz.
İzliyorsunuz.
Evet. Arkadaşlara da selamlar. Herkese rastgele.
Evet, tanıdık arkadaşlara da selam söylüyorlar buradan.
Herkese rast gelsin.
Biz de herkese selam söylüyoruz. Bugün hava buz buz. Hafta sonu cumartesi tekrar yine Çubuklu'dayız.
Evet.
Hobidaşlarla beraber selam verdiler. Balık Çobanı dediler. <laughs> Kanalımıza da
Evet, <laughs> aynen.
Balık Çobanı'nı takip edin.
aboneler. Nasıl?
Balık Çobanı'nı takip edin, abone olun.
Evet, aynen.
Allah razı olsun. Evet.
Teşekkür.
Nasıl videolarımız e, iyi değil mi? İzlettiriyor yani.
Güzel, eğlenceli izleniyor.
Güzel güzel.
Beğeniyorsunuz.
Aynen.
Evet evet. İzliyoruz.
Aa, çok teşekkürler. Evet. Evet, Murat abi de e, bir tane aldı. Biz de birazdan toparlanıp gideceğiz. Çünkü balık randıman değil. E, tanıştığıma memnun oldum.
Biz de çok memnun olduk.
Biz de memnun olduk. Herkese selamlar. Herkese rastgele.
Herkese selam. Herkese rast gelsin.
Eyvallah. Size de rast gelsin. Sağ olun.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler. Evet, arkadaşlar da bir geldiler, selam verdiler. Kanalımıza da aboneler, izliyorlar ve beğendiklerini söylediler. Evet.
Abi rastgele.
Rast gelsin.
Sağ ol abi.
Açığa atıyorsun. Fena değil. İkili mikili alıyorsun yani. Tam senin havan.
Tek tek bir, iki iki. <laughs> Aynen abi, şanslıyız, aynen öyle.
Değil mi? Evet.
Aynen.
Devamlı siz de buraya gelir misiniz hafta sonları?
Ben burada oturuyorum zaten abi.
Ha, burada oturuyorsun.
İşten fırsat buldukça kafa dağıtmaya sabahları.
Peki Balık Çobanı kanalını izliyor musun?
Abi takip etmiyorum ama biraz önce anladım, etmeye başlayacağım.
Abone olacaksın değil mi?
Olacağım abi.
Birazdan seni de bir abone yaparız çektiğin zaman.
Hemen şu oltayı çekeyim olalım.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam. Memnun oldum abi.
Teşekkür ederim. Şu an biraz sonra da abimizle tanışacağız. Onu da abone edeceğiz. E, rast gelsin.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Balık Çobanı. Evet.
Bir hobidaş daha kazanıyoruz kanalımıza abone olarak.
Abi abonelik eklendi diyor.
Evet. Bir de o tekrar tıklıyorsun.
Şurada bir zili olacak onun. Neredeydi zil?
O abone olun üzerine tıkla. Tıkla bir de bildirimler çıkacak siyah.
Devre dışı diyor. Yok, bende açık bildirimler.
Heh.
Bende açık.
Açık mı?
Tabii tabii ben abone olduğumda otomatik açılıyor bildirimler.
Tamam o zaman. E hayırlı olsun.
Tamamdır.
Çok teşekkürler kanalımıza abone olduğun için.
Sağ ol abi. Memnun oldum tekrar. Tekrardan memnun oldum artık. Dikkatle izler, takip ederiz.
Eyvallah, eyvallah.
Eyvallah.
Tekrar e, yeni bir abonemiz daha oldu. Teşekkür ediyoruz. Şöyle bir balıklarına da bakalım. Biraz ileri atıyor. Evet, fena değil böyle. Bir tavalık çıkmış hemen hemen. Evet. Bu sefer doldurdu. Biraz var diyor. Bakalım kaç tane. Suyun rengi de yeşil. Evet. Güzel. Döküldü.
Bir.
Olsun. Olsun. Fena değil. Dikkatimi çekti. Yani sayı olarak balık tutan hobidaş az ama balığı da tek başına maşallah götürüyorsun yani.
Abi kısmetliyim bugün ya. Ama
Yani bu işin de ehli olduğun belli.
estağfurullah abi. Biraz böyle meraktan diyelim. Ama şanslıyım bugün ama ileriye düşünce alınıyor abi.
Tabii tabii. Atışını gördüm.
Balık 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 biraz ileride.
İleri atıyorsun. İyi hadi rast gelsin.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Soğuk he? <laughs> E hadi. Biraz kovadaki balık sayısı artsın. Bak bakayım üç beş tane.
Vallahi canım, canım balık yemek istiyor bugün.
<laughs> E bari bir tavalık yap da gidelim abi ya.
<laughs>
O da buz gibi var ya. Evet. Kar yağmaya başladı. Beklenen an geldi. Karımız da yağıyor. Oh oh ne güzel yağıyor ya. iki bin yirmi dördün karı. Balık sevdası işte bu. Kar mar dinlemez, kış soğuk dinlemez. İnsanı buraya getirttirir. Ya kimsecikler yok.
Evet. Ağlarını alıyorlar. Çekiyorlar ağları. Herkes İyiydi. Güzeldi hava. Soğuktu Murat abi. Ha?
Evet. Ya yine sporumuzu yaptık.
Evet.
O deniz havamızı aldık. İyotumuzu aldık. E, güzel oldu.
Evet.
Güzel güzel.
Ama sahilde farkındaysan balık tutan yok ya.
Yok yok ama çok soğuk ya.
Soğuktan. <laughs> Çivi gibi ya.
E, ayaz var ama bir de böyle. Evet. Ayaz var.
Burası böyle boş olacak ha. Şu sakinliğe bak.
Ben de şimdi, ben de onu söyleyecektim şimdi. <laughs>
Sakinliğe bak. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenip abone olmayı da unutmayalım. Dostça kalın, hoşça kalın.